iki bin yirmi beş K P S S sorumuz X Y oranı kaçtır? Şimdi şu aşağısı dikkatimi çekti. Bak bu hani birincinin karesi, ikincinin karesi, bir ile ikincinin çarpımının iki katını görüyorum. Yani kök x artı kök y'yi görüyorum. Bunun karesini alırsan x artı y artı çarptığın zaman bir ile ikincinin çarpımının iki katı şu değil mi? E, ikiyi içeri alırsan dört x y yani veriyor. O halde bu nedir? Bunun karekökü. O zaman ben bunu yetmiş ikinin kareköküne eşitleyeceğim. O da altı kök ikidir. Ve bu ikisini taraf tarafa toplarsam y'ler gider. iki kök x'i ne buldum? sekiz kök iki. Şimdi x hakkında yorum yapmam için baş katsayıların aynı olması lazım. O yüzden sekiz iki çarpı dört değil mi? O halde dördü içeri alırken karesini alıp çarpıyordum. on altı çarpı ikiden otuz iki değil mi? O zaman x otuz ikidir. Peki y nedir? Bak x otuz iki ise otuz iki dört kök iki. Tabii iki kök ikiyi çıkartmamız lazım. Bu da nedir? Kök sekizden sekiz. Bölersem dördü bulurum.